Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Bugün bir istek çalışma, çalışmalarımız vardı. Onlardan birkaçını hazırlamaya çalıştım. Bazısını yaptım, bazısını da halen yapamadım. Bir arkadaşımız Yeşillim oyun havasını istemiş. Bunu çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sizlerle beraber paylaşmaya çalıştım. Tabii diğer istek çalışmalarınız var. Onları da yerine getirmeye çalışacağım. Ama bugün ama yarın çıkarabildiğim gün hangi gün olursa o gün paylaşmaya çalışacağım. Şimdi şunu bir dinleyin. Olmuş mu olmamış mı sizler karar verin. Dilimin döndüğü kadar yapabildiğim kadar yaptım. Bakalım nasıl olmuş. Bu kadar bir şeyini yapabildim. Yine e, notasını da yazacağım bunun. E, daha iyisini de yapmaya çalışırım. Tabi yapabilirsem elimden geldiğini en iyisini yapmaya çalışıyorum. E, sizler için öğrenesiniz diye. Umarım da faydam oluyor. İstek çalışmalarınızın bazısı hala duruyor. Ta e, yedi sekiz aydan beri olan istek çalışmalarımız var. Onlar hala daha bekliyor. Çıkaramadığım yerler oluyor. Onlar üzerinde uğraşmaya çalışıyorum. Yine çıkarabildiğim, benzetebildiğim ne varsa sizlerle beraber paylaşmaya çalışıyorum. Ben hemen geleceğim. Şunun kaydı bir kez daha çalsın.
Evet, şimdi bunu kaydından bir çıkalım. Sizlere göstermeye çalışayım bakayım. Öğrenebildiğim kadar, benzetebildiğim kadar olsun. Sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım bakalım. bir, iki, üç, dört metronom yüz onda çaldım. Bakalım nasıl gidecek. Ben böyle yapabildim. E, yapabildiğim kadar olsun paylaşmak istedim. Sizler de e, şarkıyı dinleye dinleye daha da iyisini yapmaya çalışın. Şimdi bunun bu şeylerini göstermeye çalışayım. Bakın. La sol la si do si la do si la do si la. La sol la si do si la do si la do si la. Yine bunun notasını da yazmaya çalışayım. Bunu kaç kez yapın bakayım. La sol la si do si la do si la do si la la sol la si do si la do si la la. La sol la si do si la do si la do si la la sol la si do si la do si la la. Böyle e, kaç kez tekrar ediyor bakalım. Di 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 di. Böyle yapın diğerini. La mi mi mi. Bakın. Olacak mı? La mi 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 sol mi re re mi re do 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 re do do re do do re do do re si do re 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 do re mi do do re si si do la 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 si la la si la la si la la si. Böyle ağır ağır yapmaya çalışın. Zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Tabii şarkı la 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 la. Şurayı şöyle mi yapsanız daha iyi olur? Diğeri gibi mi?
Orayı nasıl? Burada R de gidiyor. R'den de alsanız gidiyor oradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi bakalım. Karıştı. Dı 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 dı. Şurasını şöyle göstereyim size. İster o şekilde yapın, ister farklı bir şekilde yapın. Bir şekilde burasını yavaş yavaş olmaya olursa bir şekilde yaparsınız diye düşünüyorum. Bakalım. La mi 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 fa sol fa mi mi re do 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 re do do re do do re do do re si do re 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 mi do do re si si do la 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 sol la la si la la si si do re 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 mi re do do re do si si do si la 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 la. Böyle ağır ağır yapmaya çalışın. Umarım ki de faydam oluyordur. Videomuz bayağı bir e, uzamasın diye kısa kısa videolar atıyorum. Özellikle de on dakikanın civarında bir şey. Fazla uzatmadan. Bir kez daha çalayım, çalabilirsem şunu.
Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Tabi yine notasını yazdığım zaman da paylaşırım. Onda da yine yeni yeni öğrendiğim yerler varsa onu da sizlere göstermeye çalışırım. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizler de bu kardeşinize destek vermek istiyorsanız kanalımıza abone olursanız çok çok da sevinirim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.